Size aktarmak istediklerim buralar. Şimdi meditasyon zamanı. Meditasyonda ne yapmak istiyorum acaba? Ne yaparsak size en değerli enerjileri sunabilirim? İki tane cümle geliyor aklıma. Önce zihninizi kalbinize doğru, zihindeki enerjiyi kalbinize doğru akıtın. Ve kalp bölgesine yerleşin. Genişletin, nefesler alın. Ciğerlerin çok ihtiyacı var. Bu dönem, bu yoğun sıkışmış hissettiğimiz dönem ciğerlerin çok ihtiyacı var. Oksijenlere, bol oksijen ciğer bölgesine. İlk cümle soruydu. Şunu sorun kendinize. Ben kendimi ne kadar bedenimle ve zihnimle ilişkilendiriyorum? Bütün bu olanları kendi kıt mantığıma ne kadar uydurmaya ve oturtmaya çalışıyorum? Burayı bir sorun ve kendinizle dürüst olun şimdi. Kozmosun büyük oyununu, büyük planını ben bu kıt mantığım, kısıtlı, kıt derken aşağılamak istemiyorum, kısıtlı mantığım ve fani bedenimle mi anlamlandırmaya çalışıyorum? Ve şimdi soruyu bırakın, cevapları da bırakın. İzin verin, bu gece gerçekleşecek olan dolunay şimdiden başladı enerjileri zaten. O bonkör enerjisiyle, destek veren enerjisiyle burayı sizde biraz bir açsın, geliştirsin, büyütsün.
O fani bedenden sınırlarınız genişlesin. Kısıtlı mantığınızdan sınırlarınız genişlesin. Konfor alanlarınızla beraber kimliğinizin alanları da genişlemeye başlasın ki bilinçler biraz daha açılsın. Ben bedenim değilim. Ben zihnim değilim. Sonsuz ve sınırsız enerjimi beden ve zihnimle insan kimliğinde dünyada deneyimleyenim. Bu bilgi yayılsın içinize. Öyle yayılsın ki bu bilgi olayları, hayatı, dünyayı, olanı kişisel algılama paternleriniz çözülsün artık. O alınmalar, gücenmeler, darılmalar artık çok primitif şu anın enerjilerinde. O primitifliği hissedin. Kişisel almanın ne kadar primitif, ne kadar mağara adamı kaldığını hissedin günümüzün enerjilerinde. Ego benliğinin, o yaralı egonun ben neyim, ben dediğim şey ne, yine kadar gölgelediğini görün.
İkinci gelen cümle şu oldu. Şimdi burada biraz kafa yoralım ve meditatif halde içsel yerlerde bir dolanalım. O da şu. Benim hayatım bana ait değil. Ego ve yaralı ego benim hayatım bana ait der. O yüzden de benim hayatım bana ait dediği için de olayları kişisel algılar, belli bir mantığa oturtmaya çalışır olanı, zihinsel aktivitesiyle büyük planı çözmeye çalışır, hayallere o işte mantığıyla ulaşmak ister, sorunları kendi kıt, bir tek kendine ait kıt mantığıyla çözmeye çalışır. Ama işin gerçeği benim hayatım etkileşimde ve iletişimde bulunduğum herkese ait. Benim hayatım bir tek bana ait değil. Etkileşimde ve iletişimde bulduğum herkese ait benim hayatım. Benim hayatım dünyaya ait. Benim hayatım evrene ait. Buraya geçebilecek misiniz? Veya benim hayatım bana ait ile benim hayatım dünyaya ait arasındaki ilişki sizde ne alemde ve buralara nasıl geçebilirsiniz? Bu iki aralıkta nerelerdesiniz? Oraları sorgulayın şimdi kendi içinizde. Benim hayatım bana ait ile benim hayatım dünyaya ait. Bu iki cümle arasında siz neredesiniz? Dürüstçe cevap verin, cevaplarınızı bulun. Dediğim gibi Aralık'ta sınavımız var gene buralardan. Ve şimdi bir süre gene tüm soruları bırakın. İçsel sorgulamaları bırakın. Cevap arayışlarınızı bırakın. Bu başladı artık, evrenle buralarda diyaloğu başlattınız. Bu devam edecek. İçeride enerjiyi verdik ve orada Motion oradan ilerleyecek artık. Şimdi bir süre sessizliğimizde kalalım. Dolunayın enerjisinde yıkanalım. Onun ışığında biraz bir şifalanalım sessizliğimizde. Ellerinizi ovuşturun şimdi. Güzel bir bu bize hem temizleme işareti olsun. Enerjimizi temizleme, hem enerjimizi aktive etme, hem de ellerimize o şifalı enerjiyi getirme eylemimiz olsun. Ve ellerinizi şimdi kalbinizde veya enerji vermek istediğiniz bir yerinizde buluşturun. Güzel derin nefesler alın. Şu andan itibaren bir yıllık bir sürece girdiğinizi hatırlatın. Önümüzdeki aralığın ortalarında sınavınızın olduğunu bilerek hareket edin bundan sonra. Ve çok destek var. Çok heyecanlı enerjiler, yeni mecralar, yeni maceralar sizi bekliyor. Olabildiğince cesur davranın. Aslan Dolunay'ı size o cesareti verecektir. Aslan'da O cesaret vardır. Alın, ihtiyacınız olan cesareti alın. Burada benimle beraber yine bir Tanrı misafirinde buluştuğunuz için, sabahın erken vakti gelip meditasyon yaptığınız için çok teşekkür ederim. Her meditasyon yaptığımız zaman insanlığa da bir hizmet etmiş oluyoruz aslında hep beraber. Bu hizmette de bana yardımcı olup destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bir şeyler aktarabilmişimdir. Umarım size ve çevrenize ve sevdiklerinize iyi gelecek bilgiler içinizde döner ve size de faydalı hale gelir ve siz de bunları etrafınızla paylaşırsınız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar. KG'den de sevgiler ve güzel dolunay dilekleri var size.